Düğme dikişi. Çoğu insan düğme dikmeyi bilmez arkadaşlar. Bakın şimdi. Bunu yaparken düğmenin yerini belirledik. Bakın. Evet. Bunu yaparken böyle ipliklerinizi de uzun bırakmayın arkadaşlar. Bir tane iğne ya da çöp alıyorsun. Kibrit çöpü de olabilir. Bakın bunun altına koyuyorsunuz. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Bunun üzerinden bu şekilde iplik uzun olduğu için pratikliğimi öldürüyor. Bakın böyle ne yaptık? dört beş kez dört beş kez böyle aldık. Bir kere daha alalım, sağlam olsun. Diktiğiniz düğmeler uzun zaman kullanılır halde olsun. Yani kullanırken düğme düşmüş ya da sökülmüş olmasın. Ona göre dikkat edeceksiniz. Bakın şimdi nereden çıkıyorum. Bakın aşağıdan çıktım. Çektim ipliğimi. Bunun altını, bunu çıkarıyorum artık. Böyle, böyle, böyle yapıyor muydunuz siz? Ha?
Hayır, hayır.
Hayır.
Vallahi.
Alttan düğümlüyorduk.
Ha, böyle.
Alttan aynen alttan düğüm.
Ondan sonra bunu sağlamlaştırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar.
İşte bu şekilde.
E ben de onu öyle yapıyorum.
Düğmem, ipliklerimiz de görünmesin değil mi? Temiz olsun. Böyle alttan, alttan yürüterek bu şekilde yürüttüm ve dibinden böyle kesiyorum. Bu düğme, bu elbise, bu elbise eskiyene kadar bu düğme asla kopmaz arkadaşlar. Bakın nasıl. O iğneyi koymamın nedeni bolluk vermek için.
Alttan çekiyorum.
Yani bazı düğmeleri iliklerseniz düğme
Altta zor
Yamulur.
zorlanır. Neden? Hareket payı yok çünkü. Tıkış tıkış yapmayın şeyi, düğmeyi. O hareket payı. Yani kürdan falan koymayın, o kalın. Çöp yani bir eskiden süpürge çöplerimiz vardı. Süpürgeler vardı tabii. Şimdi öyle bir şey yok. İğne koyun siz. Tamam mı güzelim? Bak bir bolluk var. Tamam mı güzelim? Hadi bugünlük de bu kadar. Hadi.